Madem kanalımızın ana konusu emlak, biraz da Amerika'daki ev fiyatlarından bahsedelim. Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Amerika'daki çılgın ev fiyatlarının daha nereye kadar gideceğini, bunun sebebini, daha sonra neler olurun tahminlerini birlikte konuşmak istiyorum. Bu konuya girmeden önce sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Bu konu beni gerçekten çok rahatsız ediyor. Geçenlerde YouTube'da burada yaşayan ve YouTube kanalını çok popüler bir YouTube kanalı olan bir arkadaşımızın rast geldiğim videosuyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Sürekli böyle şeyler geliyor. Yüz binlerce izlenen YouTube'daki arkadaşlar buraya geliyorlar ve Türkiye'deki arkadaşlara maalesef yalan yanlış uydurma şeyler söylüyorlar ya da olmayacak umutlar vermeye çalışıyorlar. Sırf daha fazla takipçi kazanmak, daha fazla popülarite kazanmak için. Gerçekten çok çirkin buluyorum. Bırakın bu işleri arkadaşlar. Özellikle bilmediğiniz şeylerden bahsetmeyin. Siz gidin Amerika'da market fiyatları. Bak hamburger aldım, yiyorum. Amerika'da araba aldım. Türkiye'de alamazsın. 5 milyon lira. Amerika'da market fiyatları 2. Bak Amerika'da evsizin birine yardım ettim. Herkes görsün ne kadar iyi insanım. Amerika'da market fiyatları 3 gibi videolarınızı çekmeye devam edin. Böyle şeylerle insanların kafasını bulandırmayın arkadaşlar. Bu gördüğüm video Miami'de sokakta dolaşırken insanlara işte evlerin videoyu çekiyor, evleri çekiyor ve %25 peşinatla turist vizesiyle kredi çekip ev alabileceklerini söylüyor. Bunu seyrederken benim kendi eşim bile, bakın ben bu kadar bu işin içindeyim. Eşim yıllardır benim yanımda, bu kadar ev alıyoruz, kirayı veriyoruz. Başka insanlar için bunları yapıyorum. Burada biliyorsunuz arkadaşlar, ben lisanslı bir emlakçıyım, aynı zamanda yatırımcıyım. Pazarlama okudum ve bunların hepsinin artık belli bir noktaya gelmiş halini size sunmaya çalışıyorum. Size tecrübelerimi vermeye çalışıyorum. Olacak şeyleri anlatıyorum. Olmayacak şeyleri de üstüne vura vura anlatmaya çalışıyorum. Gerçekten ama gerçekten çok üzücü ve çok yanlış bulduğum bir şey bu. Bu videoyu seyrederken biraz kafamı sallayıp of ya falan gibi bir şey söyledim ve benim dediğim gibi eşim bile bana dönerek niye ki dedi, hani mümkün değil mi %25 peşinatla turist vizesiyle kredi çekemez miyim dedi. Kısa cevabı istiyorsanız evet çekebilirsiniz. Uzun cevabı istiyorsanız kardeşim bak daha önce de söyledim. Buraya getirip de kaybedecek paranız varsa sıkıntı yok. Tabii ki buyurun. Siz zannedersiniz ki ya evi aldım harika, kiraya vereceğim, kiracısı bunu ödeyecek, süper, her şey yolunda. Güzel kardeşim, bu böyle olmuyor. Bu evin Ana parası, faizi, yıllık mülk vergisi, yıllık gelir vergisi. İkisi ayrı şeyler bu arada. Bunları ödeyeceksiniz. Ve eğer ki o faiz oranı, aldığınız kredinin faiz oranı %8, 10, 12'lerdeyse inanılmaz yüksek aylık bedeller ödeyeceksiniz. Sen şimdi bu arkadaş diyor ki bakın burada 500 bin dolarlık ev var. 120, 130 bin dolar peşinat vererek geri kalanını işte turist vizesiyle bile olsanız kredi alabilir, bu evi kiraya verebilirsiniz diyor. O evin kirası etse etse ne kadar edecek? Belki 2500 dolar edecek. Sen ne kadar ödeyeceksin? Eğer ki o 2500 doların tamamı cebine kalacak olsa hadi belki diyeceğim. Bak şimdi sen Ankara'dasın atıyorum ve evin Orlando'da, Miami'de, herhangi bir yerde fark etmez. Amerika'nın herhangi bir yerinde. Sen o kiracıyla nasıl, o kirayı nasıl toplayacaksın? Bir problem çıktığında nasıl başında duracaksın? Duramazsın. Benim gibi birisini tutman lazım ki property manager diyoruz bu işi yapan kişilere. Senin evinin kontrolünün elinde altında olan kişidir bu. Ve kirayı toplar. Eğer bir sıkıntı çıkarsa bunu şey yapar, bakar, hepsininle uğraşır. Bunu tabii ki o senin babanın oğlu değil. En az %10 alacak senin aylık kirandan. Sen 2500 dolar kira alıyorsan zaten 250 doları bu arkadaşa gidecek direkt. Sana kaldı 2250 dolar. Bunun üstüne dediğim gibi yıllık mülk vergisi var. Eğer çimlerini kesmediysen belediye sana ceza kesebilir. Onu yaptırmak zorundasın. Evin eğer işte musluğu bozulduysa, bir tarafında bir sıkıntı varsa onu yaptırmak zorundasın. Bunlar senin cebinden çıkan masraflar. Bunların hepsine kenara bir problem çıksa da çıkmasa da aylık kira gelirinden belli bir kısmını kenara atman gerekiyor ki çıktığında aa ben şimdi ne yapacağım demeyeceksin. Kenarda bir ufak bir reserve account diyoruz buna. Birikim hesabı. Oraya birazcık para koyman gerekiyor. Yoksa dediğim gibi bir problem çıktığında, ufak bir problem çıkarsa sıkıntı yok. Ama daha büyük bir problem çıkarsa hadi bakalım nasıl çıkacaksın. O yüzden kenara para atman gerekiyor. Instagram'dan takip eden arkadaşlarım belki bilirler. Daha geçen de paylaştım. Chicago'da yaşayan kuzenimin arka bahçesinde bir ağaç var ve bu ağaç geçtiğimiz sene zehirlendi ve öldü. Belediye şimdi diyor ki bu ağacı keseceksin. Kesmezsen ve eğer düşerse bütün sorumluluk sende. Bu yüzden kesmek zorundasın. Kesmediğin zaman da sana ceza keseceğiz diyor. Tamam diyorsun ama bu sefer de diyor ki aa öyle kafana göre kesemezsin. Çok büyük bir ağaç ve bunu lisanslı ve profesyonel bir şirketin kesmesi lazım diyor. Peki arıyorsun lisanslı ve profesyonel şirketleri, aradık. 9 bin, 10 bin, 12 bin dolar para istiyorlar bir ağacı kesmek için. Bunu yapmak zorundasın. Hani böyle bir problem çıkarsa ne yapacaksın? Hadi hepsini geçtim. Kiracı kiranı ödemiyor. Ne yapacaksın? Zaten adam senin yurt dışında olduğunu biliyorsa iyice sallar. Kuralları, kanunları bilmiyorsun, burada değilsin.
Nasıl uğraşacaksın? Mecbursun birini tutmaya. Bu insan senden kiranın %10'unu alacak. Bunların hepsini hesaplaman lazım. Ha, soyadın Sabancı'dır ve kaybedecek birkaç yüz bin doların vardır. Eyvallah hacı, o zaman söyleyecek bir lafım yok sana. Ama bunun dışında insanları kandırmayın be güzel kardeşim. Sırf popülerlik adına, sırf böyle daha çok takipçi, daha çok beğeni adına yapmayın şunu ya. Bazıları da gelmiş diyor ki var işte böyle bir kredi, niye yok diyorsun. Yok demiyorum. Şartlarına bir bakın diyorum. Yani bu şartlar inanılmaz saçma, inanılmaz. Benim çevrem yatırımcı arkadaşlarla dolu. Bunlar yani mümkün değil. Böyle bir şey bakmazlar bile suratına. Çünkü o kadar mantıksız, o kadar saçma ve direkt kaybetmeye odaklanmış bir şey ki bu program ki yani sadece ve sadece yurt dışından bunları bilmeyenlere satılabilecek bir ürün bu arkadaşlar. Başka hiçbir açıklaması yok. Daha da dilimde tüy bitti. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Eğer bunların üstüne de hala gidip de bunu yapmak istiyorsanız daha da söyleyecek lafım yok size. Uyarmadı, söylemedi, kimse bize anlatmadı demeyin lütfen. Şimdi de asıl konumuza girelim. Amerika'daki ev fiyatları son 2 senede inanılmaz bir artışa geçti arkadaşlar. Ve bundan birazcık bahsedeceğim size. Neden? Bu artışın sebebi nedir? Nereye gidiyor? Daha da yükselir mi? Yoksa tekrar 2008'deki gibi bir çöküş yaşanır mı? Ev almak için doğru bir zaman mı? Yoksa beklemeli miyim? Gibi şeyleri ufak şöyle bir üzerinden geçmek istiyorum sizinle. Şimdi bunu birçok emlakçı çoğu zaman 2008'de yaşadığımız emlak faciasıyla kıyaslıyorlar ve acaba tekrar olur mu gibi. Şimdi 2008'de ne oldu? Önce ona bir ufak bir göz atalım arkadaşlar. 2008'de olan emlak krizi aslında 2006-2005 senelerinde başladı ve o 3 sene onun temelini attı. Neler oldu burada? Buradaki sıkıntı arkadaşlar, her şeyin başında kulağa komik gelebilir ama Ninja Loans dediğimiz, yani Ninja kredisi. Şimdi bu, evet, yanlış anlamayın, kimse kimseye ninja yıldızı atıp nunçuk atmıyor. Öyle bir şey değil. Bu sadece bir şeyin kısaltılmışı. Ninja, N-I-N-J-A. No Income, No Job Application. Maalesef 2005 senesinden 2008 senesine kadar bankalar kriterlerini inanılmaz gevşettiler ve önüne gelen herkese kredi verdiler arkadaşlar. İşiniz yok, krediniz yeterli değil, belli bir geliriniz yok ya da varsa bile bunu ispatlayamıyorsunuz. Çoğu zaman bunlara hiç problem değil.
Sana %20, 15, hatta %0 peşinatla ev veren kredi kurumları ve bankalar vardı arkadaşlar. Buradaki en büyük problem, dediğim gibi bu insanlar acaba kredilerini geri ödeyebilecekler mi? Bankalar bunları hiç umursamadı o noktada. Sıkıntının farkına çok geç varıldı. Bir de bunun üzerine ARM dediğimiz ARM, Adjustable Rate Mortgage, yani şöyle ilk başta size gerçekten kulağa çok hoş geliyor. Bir kredi çekiyorsunuz, 200 bin dolarlık ev alıyorsunuz ve bu ARM dediğimiz Adjustable Rate Mortgage'la alıyorsunuz. İlk başta sadece diyor ki banka faiz ödeyebiliyorsunuz. Yani ana paraya dokunmuyorsun. İlk 2 sene 3 sene sadece faiz ödeyebiliyorsun ve kredinin faiz oranı fixed, yani sabitlenmiş değil. Atıyorum %3-4 değil. O anki piyasanın hareketlerine göre oradaki faiz oranı da artabiliyor veya yükselebiliyor. Bir sene 2 sene sonra şu anki faiz oranın garanti değil. Fakat bunu evi alan kişi o anki şeye göre bakıyor, diyor ki aa bir dakika süper diyor, ben şimdi ev alacağım 200 bin dolarlık ve ödemem sadece 500 dolar mı diyor. Tabii ki ya diyor. Şimdi o şekilde bakarsak evet çok güzel. Ama bu sadece faiz. Birincisi unutmayın, ana paraya hiçbir şey gitmiyor. İkincisi bu faiz oranı değişebiliyor. Her an bir sene sonra bir anda çok daha fazla yükselebiliyor. Bunun garantisi yok. Bu şekilde o kadar fazla kişi ev sahibi oldu ki ve bunun da üzerine bir de az önce bahsettiğim gibi %20 peşinat gibi bir hani sıkı bir şart yoktu. Şu anda mesela daha düşük peşinatla ev alabilirsiniz ama şartları çok sıkı. O zaman öyle değildi. Çok gevşekti. %0 peşinatla bile ev 200 bin dolarsa sana 200 bin dolarını komple banka hepsini veriyordu ve diyordu ki tamam hiç problem yok. Sen işte bu adjustable rate mortgage dediğimizde sadece faiz ödeyeceksin. Sıkıntı yok. Tamam güzel. Bir sene, 2 sene, 3 sene sonra birdenbire hem faiz artıyor hem ana parayı ekliyor. Senin o 400-500 dolarlık ödemen birdenbire 2200, 2500, 3000 dolarlara çıkıyor. İnsanlar tabii ki ödeyememeye başlıyor. Bu 2008'e doğru yaklaştığımızda bunun sayısı o kadar çok arttı ki insanlar artık evlerini ödeyememeye başladı. Bankalar o evlere el koymaya başladı. Piyasadaki ev fazlalığı artmaya başladı. Buna foreclosure diyoruz bu arada arkadaşlar. Bankanın eve el koyması durumuna. Bunların sayısı o kadar arttı ki piyasada inanılmaz derecede ev fazlalığı olmaya başladı ve supply and demand dediğimiz arz ve talep olayı, arz o kadar çok yükseldi ki piyasada o kadar çok fazla ev olmaya başladı ve alıcıların kalitesi o kadar azaldı ki ister istemez bu ev fiyatlarını birdenbire aşağıya doğru çekti. Yapacak hiçbir şey yok. Birçok kişi 200 bin dolara aldığı sıfır peşinatla evin birdenbire değerinin 100 bin, 80 binlere düştüğünü Fark edince, anlayınca şunu özellikle sorguladılar. Bir dakika, ben 80 bin dolarlık bir eve 200 bin dolar kredi mi ödeyeceğim? Hayır kardeşim, kalsın deyip sırf ceketini alıp kapıdan dışarı çıkan o kadar çok insan oldu ki piyasadaki satılık evler iyice çoğaldı ve ev fiyatları çöktü. Yani buradan çıkarılacak iki ders: bir, bankalar ve kredi kurumları kesinlikle ve kesinlikle çok sorumsuzca davrandılar. İki, insanlar da biraz sorumsuzca davranarak hiç equity nedir? Equity nedir bu arada biliyorsunuz sanırım. Evinizin değeri eksi o eve olan borcunuz. 300 bin dolardır evin değeri. Sizin 120 bin dolar borcunuz vardır. Sizin equity'niz 180 bin dolardır arkadaşlar. Şimdi bu durumdan baktığımız zaman evin değeri, siz 200 bin dolar borcunuz var. Evin değeri 80 bin dolar. Siz eksi 120 bindesinizdir. Ve bunu üzerimizden silkeleyip bu toprağa atmamız yaklaşık 4-5 sene aldı. 2012-13'ün sonlarına doğru yavaş yavaş birazcık emlak piyasası kendine geldi. Bankalar tekrar bu kredi durumlarını tekrar oturup yeniden şekillendirdiler ve bu Ninja Loan dediğimiz kredileri artık vermemeye çok daha sıkı şartlar koymaya başladılar ve az çok birazcık ortalık düzeldi. Faiz oranlarının normale biraz daha aşağıya çekilmesiyle birlikte emlak piyasası 2013, 14, 15 gibi kendine gelmeye başladı arkadaşlar. Şimdi bugün içinde bulunduğumuz durum 2008'i bize tekrar yaşatır mı? Şimdi bunun cevabı hayır. En azından sebepleri bunlar olmaz. Çünkü birincisi artık bankalar bu şekilde kredi vermiyor. İkincisi piyasada satılık ev yok. İnsanlar evini satma ihtiyacı veya zorunluluğu hissetmiyorlar. Çünkü eskisi gibi öyle zero equity, yani 200 bin dolarlık eve sıfır peşinatta değil. İnsanların bugün %54'ünden fazlası, ev sahibi olan insanların %50 veya daha fazla equity'ye sahip olduğunu gösteriyor. Amerika'nın emlak tarihindeki en yüksek rakamlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla evin fiyatı düşse bile insanlar satma ihtiyacı ya da zorunluluğu hissetmiyorlar. Bunun dışında bu pandeminin başladığından beri Amerikan devletinin yaptığı büyük yardımlar var. Forbearance dediğimiz özellikle ve mortgage yardımları şu şekilde: eğer mortgage'ınızı ödemekte zorlanıyorsanız, işinizde, gelirinizde bir kayıp yaşadıysanız mortgage'ınızı 6 ay veya 1 sene uzatma hakkınız var. Hiçbir cezası veya hiçbir faiz oranında hiçbir şeyi olmadan.
Bu tabii ki de birçok insana çok rahat nefes alma imkanı sundu. Bunun üstüne tabii ki de işini kaybedenlere unemployment support dediğimiz işsizlik desteği devlet tarafından geldi. Bunların yanı sıra tabii küçük iş yerlerine olan yapılan destekler, PPP dediğimiz Paycheck Protection Program, yani sizin mesela iş yeriniz var ve 10 tane çalışanınız var. Müşteri gelmiyor, iş dönmüyor, ciro yok. Fakat sizin 10 çalışanınız var, çıkarmak istemiyorsunuz, mecbur kalabiliyorsunuz. Devlet burada diyor ki tamam, payroll'unu gönder, yani kime ne kadar maaş veriyorsun, ben sana o konuda destek olacağım deyip size o konuda para gönderiyorlar ki ben senin çalışanın olarak kapıda kalmayayım. Sen bana hala maaşımın en azından büyük bir kısmını öde şeklinde destekler de oldu. Bunların hepsinin üzerine bir de Fed dediğimiz Amerikan Federal Devleti faiz oranlarını Amerikan tarihinin en düşüklerine çekti. %2'lere kadar, hatta 1-2 noktada %1.95'lere kadar düştüğünü gördüm arkadaşlar. Bu gerçekten tarihte duyulmamış. Bir evi alırken size neredeyse bedava para veriyorlar. O noktaya getirdiler ki düşünce şuydu: emlak piyasasındaki hareketlenme devam ederse genel anlamda ekonomiyi de ayakta tutmak bir o kadar kolay olacaktır. Ki gerçekten bu işe yaradı. Hem bu stimulus çekler, insanlara dağıtılan bu yardım destek paralar, hem bu mortgage yardımları, hem unemployment yani işsizlik destekleri, hem de faizlerin düşürülmesiyle birlikte ekonomi ve piyasalar derin bir nefes almıştı bu geçtiğimiz 1,5 sene boyunca. Şimdi bunların hepsinin üzerine iki faktör var arkadaşlar. Bir, insanlar evini satma zorunluluğu hissetmedi. Bunun sebeplerinden biri az önce dediğim gibi evlerinde yeterince equity olması. İkincisi ise pandemiden dolayı taşınmamak için ve evinde daha güvenli olduğu için hareket etmemeyi, hiçbir yere gitmemeyi, evini satıp taşınmak gibi, o an onu düşünmemek gibi şeyler insanları evinde tuttu. Dolayısıyla piyasaya ev girmedi satılık. Piyasadaki ev azlığının üzerine pandemiden dolayı kapanan birçok iş yeri gibi burada lumber mills dediğimiz kereste fabrikalarının da kapanması ya da geçici olarak faaliyetlerini durdurmasından dolayı ev fiyatları gerçekten ciddi bir darbe aldı arkadaşlar. Şimdi bu ne alaka diyebilirsiniz. Amerika'daki evler Türkiye'deki gibi bildiğim kadarıyla daha çok betondan yapılmış bir inşaat değil.
İki katlı, üç katlı bir ev ya da tek katlı bir ev sadece zemin betondur arkadaşlar. Üzeri tamamen lumber dediğimiz tahta, odundan yapılmıştır. Duvarlar hep odundur, tahtadır. Şöyle vurduğunuzda tak tak boş, içleri boştur hatta. Bu kereste fabrikalarında geçici sürede olsa kapanma ve faaliyetleri durdurma başladığında doğal olarak kerestede, odun da ciddi bir, oradaki arzda da çok büyük bir düşüş yaşandı. Bu da tabii ki de kereste fiyatlarını, odun fiyatlarını inanılmaz derecede yukarıya çıkardı arkadaşlar. Fakat şimdi tekrar piyasaların canlanması, hareketlenmesi ve her şeyin geri açılmasıyla birlikte kereste fiyatları tekrar ciddi bir şekilde düşüşe geçti. Ama yükseldiği noktada şu gerçekleşti. İnşaat şirketleri kereste bulamadıkları için, bulduklarında da çok büyük bedeller ödedikleri için bu doğal olarak yeni evlerin fiyatlarına ciddi anlamda yansıdı. Yeni ev inşaat etmekte zorlandıklarında, artı üstüne yapabildiklerinde de fiyatları çok yüksek olduğunda dolayısıyla fiyatlar yükseldi. Bir de üstüne insanların kendi evlerini satmamalarını koyduğumuz zaman bütün bu hesabın içine ev fiyatlarında inanılmaz bir yükseliş, bir patlamaya yol açtı. Sadece geçtiğimiz sene arkadaşlar 2020 senesinde tarihi bir artışla %20 ev fiyatlarında bir artış yaşandı. Amerika genelinde emlak piyasalarının ev artışları ortalama %3 ile 7 arasıdır. Şöyle düşünün, 300 bin dolarlık eviniz bir anda 360 bin dolar oluyor. Geçtiğimiz ay bunda bir sabitlenme, bir bu ateşin birazcık sönmesi diyebiliriz buna. Öyle bir durum yaşandı. Çünkü piyasada şu an ev bakan insanların %65'inden fazlası şu an ev almanın yanlış bir zaman olduğunu düşünen ve savunan büyük bir kitleyle karşı karşıyayız. Herhangi bir başka zamanda bu rakam hiçbir zaman %20'yi, %15'i geçmemiştir. Fakat şu dönemde %65 gibi büyük bir çoğunluktan bahsediyoruz ve bu çoğunluk şu an Amerika'da ev almanın yanlış bir zaman olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Şu ana kadar size Amerika'daki ev fiyatlarının inanılmaz yükselişinin tetikleyici maddelerini birazcık anlatmaya çalıştım. Şimdi de önümüzdeki 12 aylık bir senelik dönemde neler olabilir biraz ondan bahsedelim. Odun ve kereste fiyatlarının normale dönüşü, çöküşü demeyelim buna çünkü bunlar yaklaşık 6 ay, 10 ay öncesindeki olduğu fiyatlara geri dönüyor. İnanılmaz bir yükseliş yaşadı ve tekrar aşağıya doğru iniyor. Fakat indiği nokta zaten 6 ay, 8 ay önceki bulunduğu noktaydı. Yani aslında bu bir çöküş değil, Normale dönüş diyebiliriz buna. Faiz oranlarının da birazcık yükselmesiyle birlikte piyasadaki ev bakan, ev almak isteyen alıcıların sayısının da azalmasıyla birlikte arz talep olayının dengelenmesiyle birlikte ev fiyatlarının kimilerinin tabiriyle çöküş diyecekler. Fakat aslında bu bir çöküş değil. Dediğim gibi geçtiğimiz son 1-2 sene içerisinde %10, %20 gibi arka arkaya inanılmaz yükselişinden sonra aslında bu normale geri dönüş olacak arkadaşlar. Beni arayıp da şu an ev alsam mı yoksa biraz beklesem mi diyen insanlara sorduğum ilk sorulardan birisi, bu evi alıp tamir edip 2 ay sonra satmayı mı planlıyorsun yoksa yıllarca oturup keyfini çıkarıp tadını çıkarmayı mı planlıyorsun gibi bir soru soruyorum. Eğer ki uzun dönem bir yatırımdan bahsediyorsak o zaman çok da büyük bir problem görmüyorum açıkçası. Çünkü emlak fiyatları her zaman uzun vadede kazandıran bir şeydir. Daha önce bir videomda da söylediğim gibi onu da tekrar edeyim. Don't wait to buy real estate, buy real estate and wait. Yani emlak almak için bekleme, emlak al ve bekle. Her zaman çok sevdiğim bir sözdür bu. Önümüzdeki 6 ayla 12 ay arasındaki zaman diliminde neler olacağını ben açıkçası dört gözle bekliyorum. Ve benim tahminim ev fiyatlarının biraz olsun normale doğru geleceğidir arkadaşlar. Umarım anlattıklarımda faydalı bir şeyler buluyorsunuzdur ve bir gün bir yerde işinize yarayacak bir bilgi verebilmişimdir sizlere arkadaşlar. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim. Hepinize çok güzel, sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
So really, you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do you?